Evet arkadaşlar, Dayı ve Yeğenlere hoş geldiniz. Şimdi de farlarımızda biraz kararma var. Bunlara karbonatla limon muydu Emre?
Evet.
Karbonat ve limon uygulaması yapacağız. Döküldü lan zaten. Yalnız köpürüyor.
Bak dayı zaten attı.
Aynen.
Getir hatta birazcık daha karbonat dök.
Orayı da silsene.
Dur. Onu da diğer limonla yapayım. Çünkü bayağı aktı limon.
Asit patlaması oluyor şu an.
Bezle silsene bir tane bakalım. Faydası oldu oldu da beklediğim kadar olmadı herhalde. Acaba
Suyla aslında durulasak.
işlemde bir hata mı yaptık? Gerçi eskiye nazaran yine iyi oldu.
Evet.
Aynen. Evet arkadaşlar.
Şimdi ışık farkı da var ya.
Kararan farlara bu uygulamayı yaparsınız. Çok büyük bir etkisi olmasa da yine eskiye nazaran iyi oluyor. Kolay gelsin.